Şu anda bir antik kentin içinde bulunuyoruz. Düzce Belediye Başkanı bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Evet, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Burası milattan önce 3. yüzyıla kadar dayanan bir tarihi olan antik tiyatro. Biz burada 5-6 yıldır kazılar yapıyoruz. Gerçekten normal şartlar altında 50-60 yılda yapılabilecek kazıları 5-6 yılda tamamladık. Burasının 2 yıl içerisinde restore edilmesini planladık. İstanbul'a en yakın antik tiyatro Düzce'de ve burada.
Düzce'nin gezilecek, görülecek birçok yeri var ama gastronomik lezzetleri buranın bir başka. Ne var bu örtünün altında? Konuralp pilavı var.
Konuralp bölgesinde üretilen özel pirinçten yapılan bir pilav.
Şöyle bir porsiyon alabilir miyim efendim?
Aa, tabii ne demek size.
Şimdi bir porsiyon alacağız. Sayın Başkanımın ellerinden. Buraya geldiğinizde bu görmüş olduğunuz masadaki birbirinden farklı ve birbirinden lezzetli yemekleri, tatlıları özenle yiyebilirsiniz. Mutfak Sanatları Merkezi'nde sizin için özenle hazırlanıyor. Düzce Belediyesi'nin himayeleriyle birlikte. Biz ne yiyeceğiz diye soracaksınız. Bu kitabı açacaksınız. Çünkü coğrafi işaretli birbirinden farklı yemekler var ki 380'e yakın yemek çeşidi olduğunu da ayrıca dile getirmiştik. Hem coğrafi işaretli ürünleri hem de bu sanat merkezindeki, gastronomi sanat merkezindeki yiyecekleri gelip burada yiyebilirsiniz.
Yaklaşık 200 dönüm bir arazi vardır burada. Düzce şehir merkezindedir. Ata tohumları yetiştirip çiftçimize dağıtıyoruz. Tıbbi aromatik bitkiler yetiştiriyoruz. İşte adaçayı gibi, biberiye gibi tarımla ilgili olan insanlara eğitim veriyoruz. Kestane pazarımız var. Çarşamba ve pazar akşamları saat 19'da açılır. Sabaha kadar devam eder. Üretilen kestanelerin pazarlandığı, satışın yapıldığı yer bizim Düzce'de. Burası Düzce Belediyesi'nin işletmesi. Biz Düzce'de turizm faaliyetlerini tetiklemek istiyoruz. Turizme büyük önem veriyoruz. Turizmle ilgili bugünlerde bir turizm master planını yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde bu Sapanca ve Bolu arasında kalan bizim bölgede turizm faaliyetlerinin çok ilerlediğini, çok büyük bir açılım olduğunu hep beraber göreceğiz.
Buraya gelenler burada raftingin tadını çıkarabiliyorlar.
Düzce Melençay'ın farklı bir özelliği var aynı zamanda. Jeopolitik konum olarak da Düzce Melençay'ı Türkiye'nin en kolay ulaşılabilir, her anlamda da en iyi parkur olduğundan zerre kadar şüphemiz yok.
Fındıklar salkım saçakta toplanır ocak ocak. Seveceksen Düzceli sev, hem candandır hem sıcak.